Hedefimiz Afrika ülkelerine ihracatı en maksimuma çıkarabilmek, ulaşamadığımız noktalara ulaşmak, müşterilerimize en iyi hizmeti vermek için buradayız. Bu forumu düzenleyen Boğaziçi firmasına teşekkür ediyoruz. İnşallah bir sonraki fuarda daha geniş, daha kapsamlı standlarımızla ve daha çok müşteri portföyüyle hizmet ve katılımı sağlayacağız inşallah.
Fuardan çok memnun kaldım. Bu arada organizasyonu gerçekten mükemmel yapmışlar. İş akışı, işin devamlılığı çok beğendim. Çok mükemmel olmuş. Ben daha önceden Çin, Almanya dahil olmak üzere dünyanın dört bir yanında hem katılımcı hem de ziyaretçi olarak birçok fuara katılmıştım. İş akışı olarak çok beğendim. Hepinize teşekkür ederim.
Bu sanırım üçüncü formumuz. Daha önceki katılanlardan buradan da çok ümitliydik. Beklentilerimizin karşılığını görmeye başladık. Bu organizasyondan dolayı özellikle Utku Bey'e teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarına da başarılar diliyorum.
Çok güzel firmalar burada katılıblar ve o şekilde ki ben görürüm piyasa çok genişir inşallah. 6-7 senedir biz Türkiye firmasında çalışırız ama bu sektörü çok güzel görmüşüm.
Baya bir müşteri potansiyeli bulduk burada. İnşallah devamını da istediğimiz gibi olur.
Forum sabahtan beri canlı bir forum. Güzel. Güzelliğinin yanında müşteri kitlesi kaliteli. Bu önemli bir detay. Çünkü birçok fuarda gördüğümüz hani alıcıyla gezici dediğimiz, tabir ettiğimiz ayrım burada gözle görülüyor. Alıcı ağırlıklı bir forum olduğu ortada. Tebrik ediyoruz fuar organizasyonunu.
Bizler şirket yetkililerimiz, ortaklarımız geçen hafta Afrika seyahatindeydik. Yaklaşık 15 gün Batı Afrika ülkelerinde bir dolaşma fırsatımız vardı. Oradaki müşteri portföyümüzü burada ayağımıza getiren yetkililere, dolayısıyla bizi alıcı ve satıcı bir arada getiren arkadaşlara teşekkür ediyoruz. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın bize ufuk açtığı özellikle Afrika pazarındaki ihracat yolunda biz de varız düsturuyla yola çıktık İzmir'den. Biz de inşallah ülkemizin kalkınması açısından buradayız. Var gücümüzle çalışıyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz.